Herkese selam, ben Burak, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kaspa forklandı ve bu forklanma, çatallanma neticesinde Sedra Coin diye bir tane coin oluştu. Şu an Kaspa algoritmasıyla biliyorsunuz KHV Hash algoritmasını kullanıyor. Normalde Kaspa'dan başka bu hash'ı algoritmayı kullanan kripto para yoktu. Şu an iki tane oldu. Bunlardan bir tanesi Sedra. Az önce söylediğim gibi Kaspa çatallandı ve Sedra oluştu. Bu da aynı algoritmayla kazılıyor. Yani bu ne demek oluyor? Elimizde ya da insanların elinde bulunan Kaspa asic cihazlar, asic cihazlarla artık Sedra'da kazılabilecek. Yani ks0 Pro var elinizde ya da KS1, KS2, KS3 var ya da herhangi bir Kaspa kazan ASIC cihazınız varsa artık bunlarla Sedra kazabileceksiniz. Tabii ki getirisi götürüsü ne olur onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bu kripto para muhtemelen 8-10 gün önce çıkmış. 8-10 gün önce herhangi bir borsada yoktu. Daha sonrasında Trade Ogre borsasında listelenmeye başladı. Sadece şu anda bu borsada listeleniyor. Başka borsada listelenmiyor. Tabii ki tekrar sitesine geldiğimizde kendi GLI şey falan var, cüzdanı falan var. Bunu kurabiliyorsunuz. Oradan kurup kazabilirsiniz ya da sadece de az önce gösterdiğim gibi Trade Ogre borsasına kazabilirsiniz. Ben herhangi bir GLI borsası, GLI web cüzdanı adresi almadım. Çünkü bu kripto parayı kazıp da tutacağım, elimde tutar mıyım tutmaz mıyım bilmiyorum. İleriki zamanlar için ne olacak herhangi bir fikrim yok. Belki çok çok değerlenecek. Belki de tabanı görecek. Onunla ilgili bir bilgim yok. Ama şu anda Kaspa'nın haricinde Sedra'yı da artık Kaspa ASIC cihazlarla kazabiliriz. Sedra'nın sayfası bu. Web sayfası. Tabii ilk kazıma başlayanlar için biraz avantajlı olduğunu söylüyorlar. %10 fazladan herhalde yanlış bilmiyorsam ödül vereceklermiş. Ve şu an GPU ile kazılabiliyor gözüküyor ama tabii ki çok fazla ASIC cihaz şu an kazıma başladığı için muhtemelen ekran kartlarıyla ciddi bir getirisi yoktur. Belki hiç getirisi yoktur. Çünkü inanılmaz hash rate artıyor. Bu hash rate'in artışını da şurada görebilirsiniz. 5.25 petabyte'lara çıkmış. Tekrar yenileyelim bakalım. Evet, 5.25'ti görüyorsunuz az önce. Şu an 5.27 petabyte'lara kadar çıkmış gözüküyor. Buradaki havuzlarda Sedra kripto parasını kazıma başlayabilirsiniz. Şuradan Mining Pool Stats'a bakıp New Coin'e tıkladığınızda şurada ikinci sırada KHV Hash algoritmasıyla kazılan Sedra'yı görüyorsunuz. 10 gün önce başlamış. Ben şu an saat 12.30, tam gece 12.30'da 12 saat önce ben bu kazıma başladım. Daha sonra ne kadar borsama para düşmüş göstereceğim. 10 gün önce başlamış.
Ve normal görüyorsunuz orada 5.25 gösteriyordu. Burada 6.23 petahash'lara kadar çıkmış. Petabyte demiştim ama pardon, petahash'lara kadar çıkmış. Çok çok hızlı artıyor. Buraya tıkladığımızda hangi havuzlar kazım yapılacağını burada görebilirsiniz. Kripto paranın değerini de şurada görebiliyorsunuz. Borsaya kazmayacağım derseniz buradaki Gilai cüzdanı indirip bilgisayara kurup oraya da kazım yapabilirsiniz. Tekrardan şuraya gelelim. Ben Crazy Pool adresinde kazıyorum. Dediğim gibi akşamdan beri. Hemen oraya bakalım. Şimdi işçi aktif diyor. Şu an 6 saatlik ortalama 129 GHz'miş. Niye o kadar düşük bilmiyorum. Daha sonrasında saatlik bakalım. Burada saatlik hash oranlarını gözükebiliyor. Günlük olarak vermeyecektir çünkü bir gün olmadı kazalı. Bakıyorum şimdi ödülleri kısmına gelelim. Evet, 24 saatlik 789 olarak gösteriyor. Bu neden böyle ya da 7 gün 24 saat ya da 30 günlük şeyden dolayı hepsi aynı gösteriyor. Ben 12 saattir kazmaya başladığım için sadece 12 saatlik veriyi veriyor şu anda. 12 saatlik 789 Sedra coin kazmışım ben. Ödemelere kısmına geldiğimde 1, 2, 3, 4, 5 tane ödeme almışım ki haşratın büyüklüğünü, yani havuzun, daha doğrusu network'ün, Sedra Network'ün ne kadar hızlı büyüdüğünü buradan görebilirsiniz. Gece 12'de başlamıştım. 2 saat sonra 234 Sedra coin olarak ödeme almışım. 3 saat sonra 208'e düşmüş. Ondan 2 saat sonra 183'e, ondan 3 saat sonra 145'e, ondan 2 saat 65'e görüyorsunuz. Saat geçtikçe ödemeler düşüyor. Çünkü şu an herkes bütün ekran kartlarını ya da ASIC cihazlarını Sedra kripto paraya geçiriyorlar. Bu geçirmeden dolayı da Kaspa'yı bırakıp ona geçiriyorlar anladığım kadarıyla. Direkt ekran kartlarını geçiriyorlar. Network inanılmaz büyüyor ve ödemeler bir o kadar da düşüyor. Yani bunu şöyle söyleyebilirim. Kripto para 10 gün önce çıkmış. 10 gün önceden şimdiye kadar kazanlar muhtemelen çok çok güzel kar elde etmişlerdir. Ama şu andan sonra ben de ya da siz de kazmaya başlarsanız muhtemelen ciddi bir getirisi olmayacaktır. Ama hala nedense şurada çok karlı gözüküyor. Mesela Antminer KS3 Sedra kazılırsa 163 dolar. Tekrar bir yenileyelim bakalım. 160 dolar getirisi olacağından bahsediyor. Ama ASIC Miner Value'ye girdiğimizde KS3 hangisiydi? Tekrar bakmak istiyorum. Antminer, evet.
80 dolar gözüküyor bakın. Yani iki katı neredeyse fark var arada. Kaspa kazarsanız Antminer varsa elinizde 80 dolar diyor. Ama Sedra kazılırsa 160 dolar gösteriyor. İlginç yani ama bu kadar veriyor mu bilmiyorum. Çünkü böyle bir cihaz yok elimde. Benim elimde olan ks0 Pro var. Bakalım ks0 Pro ne gösteriyor? Evet, normalde elektrik çıkılmadan 3 dolar 65 cent gösteriyor. Buraya bakmak istiyorum. Burada ne kadar gösterecek? Bu tabi elektrik çıkılmış hali. Elektrik çıkılmadan 2 dolar 19 cent. Kaspa kazılırsa ks0 Pro ile, ama ks0 Pro ile Sedra kazılırsa da 3 dolar 65 cent gözüküyor ama ben öyle olacağını bilmiyorum. Yani şu an bu güncellenmemiş gibi geliyor bana. İlginçtir. Gerçi bu 24 saatlik, şuradaki de anlık gösteriyor. Yani şu an 3 dolar diyor. Elektrik çıkınca 2.78 kalıyormuş. Burada da 2.19 elektrik çıkılmadan hali. Arada 80 cent falan düşmüş. Bayağı bir gelirlemiş. Yani neredeyse birbirine yaklaşmış diyebiliriz. Şimdi bana ne yapmış? Tam 12 saattir dediğim gibi kazıyorum. Hemen balans kısmına gelelim. 1 dolar 65-68 cent yapmış. Yani ya da yani 770 söylediğim gibi 770 Sedra coin yatmış bana. O da 1 dolar 68 sente tekabül ediyor. Muhtemelen gece 24 olduğunda 24 saatte bu 3,5 dolar olmayacaktır diye düşünüyorum. Niye? Çünkü az önce söylediğim gibi ödemeler gittikçe azalıyor. Evet, havuzumuz pardon, ödemeyi buradan aldık. Mining Pool Stat'tan Crazy Pool'da kazım yapabilirsiniz ya da herhangi bir başka pool'da kazım yapabilirsiniz. Crazy Pool'da ödemeler bu şekilde, ödemeyi kendi yapıyor. Ödeme eşiği 0.1 olarak ayarlanmış ve tabi 0.1'i aşsanız da muhtemelen şurada gördüğünüz gibi 2 saat 3 saatte bir yapacak. Ya 0.5 açtıktan sonra hemen niye gelmediği düşünmeyin. 2 saat 3 saat aralıklarla ödemeyi yapıyorlar. Deposit adresine kazım yapabilirsiniz şu adrese. Hemen istiyorsanız nasıl ayar yapılacak onu göstereyim. Crazy Pool'a tıklayalım. Evet, şurada görüyorsunuz. Bakın ks0 Pro için ya da diğer cihazlar için hangi port yazılacağı burada gözüküyor. Ben doğru mu yazdım bilmiyorum. Ben bir tanesini yazmıştım. Hemen ona da bakacağız size beraber. Bu Sedra kazılıyor. Crazy Pool'a giriyorsunuz. Aşağıda zaten şuradayı kopyalamamız lazım. Ben de ks0 Pro olduğu için ben burayı kopyalayacağım. Daha sonrasında Mining Setting'e geliyorum. Evet, ben herhalde niye bunu yazmışım bilmiyorum ya da yeni değişmiş olabilir. Şuraya tcp2 nokta slash slash'tan sonra bunu buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde aynı tarafa da şunu cüzdanımızda buradaki 3D Ogre'deki eğer buraya kazacaksınız bunu kopyala diyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz. Şurayı siliyorsunuz. Şöyle silelim. Yapıştırıyorsunuz. Tabii ki sonuna eğer cihaza isim vermek istiyorsanız nokta, ben bura yazmışım mesela buraya. Siz de bura, yani isminizi yazabilirsiniz ya da herhangi bir isim vermek istiyorsanız onu yazabilirsiniz. Çünkü burada o gözükecektir. Şu tekrar geri gelelim. Mesela benim burada işçiler kısmında bakın bura yazmışım ben. Bura olarak gözüküyor. Dediğim gibi ben normalde burada böyle yazmıyordu. Farklı bir port adresi vardı. Ama bunu herhalde sabaha doğru güncellemişler. Bu yoktu. Şu an ben bunu şununla güncelledim. Şurayla. Siz de buraya göre Asya, Avrupa, Amerika gibi hangi cihaz varsa elinizde onu yazabilirsiniz. Muhtemelen zorluk derecesine göre ya da şeye göre değişiyor portlar. Evet. Kazım bu şekilde. Kazımı yap. Yani eğer Sedra kripto parayı kazmak istiyorsanız elinde Kaspa kazan bir cihazınız varsa artık Kaspa'nın haricinde Sedra Coin'de kazılabiliyor. Bunu buradan rahatlıkla görebiliyorsunuz. Eğer Sedra Coin hakkında bilgi almak istiyorsanız kendi sayfasını takip edebilirsiniz. Cihazlarınıza ayarı yaptığında Sedra'yı kazabiliyorsunuz. Ödemeleri aynı benim gibi alırsınız. Beklemeniz gerekiyor. 2 saat, 3 saat beklemek gerekiyor ödeme alma eşiği olarak. Saat olarak tabii ki normal 01'de ödeme olunuyor. En güzel olan tarafı, yani güzel olan tarafı tabii bu kripto para ilerleyen zamanlarda başta söylediğim gibi tabanı mı görür, tavanı mı görür? Hiçbir bilgim yok. Yani Kaspa gibi olacağını zannetmiyorum. Ama Kaspa kazan cihazlar için bir alternatif olduğunu tekrardan söyleyebilirim. Evet, kazımı kısaca gösterdim. Havuz adreslerini, havuz portunu da gösterdim. İşte gerekli bilgileri mümkün olduğu kadar vermeye çalıştım. Evet, denemek istiyorsanız ekran kartlarını tabii ekran kartıyla göstermedim ama ASIC cihazlarınız varsa bu şekilde deneyip bir karlılık oranlarını siz de kontrol edip bakabilirsiniz. Evet, videoyu bu şekilde sonlandırmak istiyorum. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videonun altına yorumları, soruları yazabilirsiniz. Elimden geldiğince dönüş yapmaya çalışıyorum. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.